Cumhurbaşkanı Erdoğan refah payını müjdeledi. %5 ek zam verdi emekliye. En düşük emekli maaşı olan 7500 lira ise 10.000 liraya yükseltildi ama böyle bir ekonomide 10.000 lirayla geçinmek mümkün mü tabii? CHP lideri Özgür Özel ise emeklilerle bir araya geldi ve oradan bir ses yükseldi. Açız, karnımızı doyuramıyoruz.
Bu seneyi emekli yılı ilan ettiler. Emekli yılının başında emekliyle dalga geçecek rakamlar ilan ettiler.
Emekliye yapılan %5 ek zam umutları yıktı. CHP Genel Merkezi'nden ses yükseltti emekli.
Vallahi acık. Duyun sesimizi. Ben bu sıkıntıyı çektikten sonra Türkiye'de nasıl yaşayayım, niye yaşayayım ya? Yaşamayayım, ölüyüm, ölüyüm. Çok doluyum.
2002'de 228 milyonken emekli maaşı. 8 tane çeyrek altın alıyordunuz. 8 tane. İlan edilen 10 bin liralık en düşük emekli maaşıyla 2,5 tane altın alıyorsunuz. 3 de değil, 2,5.
Zamlı maaş daha cebe girmedi. Emeklinin tek düşüncesi yine geçim derdi. Çünkü en düşük emekli aylığına yapılan 2500 liralık zammın bir karşılığı yok.
Verilen sadaka niteliğinde zamlar, kim veriyorsa bu kararı, çocuklarına bir hafta yetiyorsa biz de bir ay geçinelim.
10 yıl önce emekli olduğumda 2500 litre süt alabiliyordum. Şimdi 800 litre alabiliyorum. 1700 litre süt üzerinden fakirleşmişim.
31 sene devlete ben hizmet etmiş bir insanım. Emeğin karşılığını istiyoruz biz.
Müjde olarak duyurulan rakamlara hem muhalefetin hem de emeklinin itiraz sesleri yükselmeye devam ediyor.
Ve emeklilerini açlığa, sefalete, yokluğa terk eden, pazara çıkamaz hale getiren, alışverişte alışveriş torbasının yarısını kasada bıraktım dedirten bir gelecek düşünen herkes için bu ülkenin emeklilik sorunu beka sorunudur. Tayyip Erdoğan'a sesleniyoruz. Emeklinin sesini duy, yoksa biz emeklilerin sesini sana duyurmasını biliriz.